Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hytale oynuyoruz. Hızlı bir speedrun atacağım. Yayında birkaç materyali kastık. Balta vesaire vesaire. Crafting table'ımızı yapıyoruz. Daha sonra Builder Workbench'e gerek yok. Hemen şunu şuraya koyalım. Daha sonrasında ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Bizim bıçağa ihtiyacımız var. Plant fiber toplayalım.
Bunu şeylerden çıkarabiliyoruz. Hemen. Bunları kazalım. Şunlardan toplayalım birazcık. Daha sonra taş toplayacağız hemen. Bu benim ilk facecam'de videom. Ya aslında yayınlarda yüzümü gösteriyorum ve thumbnail'larda yüzüm var fakat bu sefer facecam'de video yapmak istedim. İzleyiciye samimiyet ve güven veriyor. Bakayım hiç ölmüş müyüm bu arada ben? Bir kere bile ölmemişim, harika. Amacımız ölmeden oyunu bitirmek. Tek videoda bitiremem ama 100 gün Hytale serisi yapabilirim. Bu videoyu edit kısmını 10 dakika düşürürüm belki, bilmiyorum. Şunları toplayalım, tamamdır. Masamıza gidelim şimdi hemen hızlıca.
Oyundaki. Şimdi bıçağımızı yapalım savunmak için. Bıçağımızı yaptık mı? Ne oldu? Hah, pardon. Craft edelim hemen. Okey. Craft'ımızı yaptık. Baltayı şuraya koy. Kazmayı şuraya koy. Şimdi yayımızı yapalım. Daha sonra bütün malzemelerimizle ok yapalım. 16, 20, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60. Güzel güzel. Bayağı bir okumuz var. Güzel. Ok çekme nasıldı bu arada? Tamamdır, okey. Şimdi şunu alalım. Aşağıda bize lazım olacak. Şimdi nereye gidiyoruz? Konumumuz olarak. Hemen bakalım. Hızlı bir gelişim için şuraya gitmek istiyorum ben. Hemen işaretlediğim lokasyona gidelim. Şu iskeleti keselim hemen. Hop, kestik. Bıçakları çok seviyorum. Hızlı bir şekilde kesebiliyorsunuz. Şu kaleyi keşfedelim mi hızlıca? Belki güzel bir materyal buluruz. Ev yapımında kullanacağımız. Stamina da olsun. Saldıracağım. Hatta okla indireceğim uzak. Gel bakayım buraya. Hop tak. Gel buraya tak. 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 Hayır, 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 hayır. Gel buraya. Hop. Bam. Hop. Güzel kestik ikisini de. Şimdi şu yukarıdakini şöyle indireceğiz. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Tak. Gel buraya tak. Tak. Hayır gelme. Tak. Öldü. Şunu da indirelim. Hadi. Kim daha iyi okçu? Hadi. Gel buraya. Tak. Gel buraya. Gel serisinden bam. Babam da okçuydu be. Hadi. Hadi oğlum. Tak. Kafaya kafaya. 16. 12. 10. Öldü. İşte böyle kesebilirsiniz arkadaşlar. Hemen lootları toplayalım. Yukarıda bir şey var mı? Toplayalım. Güzel şeyler çıkıyor içerisinden. Daha sonrasında güzel.
Şurada bir kurt var. Hemen onu keselim ama önce meyve yemem lazım. Yiyelim şu meyveleri. Güzel güzel bayağı bir materyal topladık. Şu hayvanlardan deri düşüyor. Onu kurutma için şöyle gelelim. Gel buraya. İlla bana ok kullandırtacaksın. Tak. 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 Hop tak. Hala ölmedi ya. Okla öldürürüm ben de seni. Öldü. Güzel. Bu derileri toplayalım hızlıca. Yiyecek etimiz olsun. Diğer geyik neredeydi? Ha şurada. Niye hasar almadın? Ha uyuyor muydun? Gel buraya. Aşağı düştü salak. Neyse madene inmiş oluruz hem. Hızlıca bir loot yapalım. Ama benim meşale üretmem lazım. Meşale üretelim. Şöyle 12 tane. Sonra şunu sol ele atalım hemen. Okey. Meşalemiz var. Şeyimiz var. Tamamdır. Şimdi inelim hızlıca. Benim bakır toplamam lazım. Güzelinden. Tak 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 tak. Hayır ölemem burada.